Merhaba arkadaşlar, Stack oyunumuzun son videosunda birlikteyiz. Android oyuna nasıl uyarlayacağız bunu peki? Evet, bunu yapacağız bugün. Android oyuna nasıl uyarlayacağımızı göstereceğim. İlk öncelikle kodlardan önce bir Canvas'la ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Burada görüyorsunuz Canvas Scaler'ın Constant Pixel Size diyor. Bunu Scale with Screen Size yapıyoruz. Bu sayede ekranlarda, farklı oyunlarda, işte farklı büyüklükte ekranlarda bile yani buradaki yazılarımız küçük büyüklüğü aynı olacak. Yani mesela 0 şu an bu şekilde gözüküyor ya. Yani bu ona göre değişecek. Büyük ihtimal size şimdi küçücük. Şu şekilde bir şey. Ve siz bir Android telefonu ya da farklı bir cihaza gitseniz bile bunun boyutu ona oranla artacak ve aynı şekilde olacak. Ben işte bunu göstereceğim. Şimdi ilk önce 0. Şurayı mesela görüyorsunuz, arttırıyorum. Ve yazı da büyüyor. Tabii bunu arttırmayayım, bir yanayım. Yandım. Bakın buton bile küçük. Yani görüyorsunuz buton bile küçük. Butonun yazısı bile küçük. İşte bu yüzden buraya arttırıyorum. Ama scale with screen size diyorum. Buradaki boyutlarla oynayabilirsiniz. Ona göre yapabilirsiniz. 600 mesela bir ekran boyutu belirleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sefer bir küçüldü. Ben şöyle 300 yaptığım zaman daha iyi oluyor. Yani genişlik. Eğer olmaz derseniz şurada shrink var. Bununla da oynayabilirsiniz. Yani bu kısımla oynadığımız zaman biz, yani ama ben şöyle 600-300 yapıp göstereyim. Yani bu şekilde bize ideal bir şey veriyor. Görüldüğü gibi 0'dan 1. Tabi bundan sonra bu işlemi yaptıktan sonra tabi scale with screen size, isterseniz buradaki boyutlarını arttırdığınız zaman da butonun filan gene büyür yani. Yani bu sayede de telefonunuzda filan hep bir orantılı görüntü olur. Yani ekranın boyutuna göre hep bu şekilde kalır. Demek istedim. Şimdi mesela yandım. Bakın buton yani büyük geldi. Öncekinde nasıldı? Küçücüktü. Görüldüğü gibi öncekinde bu şekildeydi. İkisini de gösterdim size. Ama bu sorunu halletmek için böyle 1 diyorum. Görüldüğü gibi 1 yazdım. Ve şimdi ilk önce oyunumuz bir telefon ekranında nasıl gözüküyor? Onu göstermek istiyorum. Şuradan Free Aspect. Biz bu dikey oynadığımız için diyorum ki mesela 3:2'ye portrait, bir de 10'a 16'ya portrait var. Mesela 3:2 2/3 işte. Bunu seçtim. Oyunumuz oynandığı zaman bu şekilde gözükecek. Yani buna göre bir boyut ayarlaması falan yapabilirsiniz oyununuza göre. Yani bu şekilde gözükeceğine mesela şöyle şuralarından boyutları arttırırsanız daha net görürsünüz. Evet. Şimdi kod kısmına geçelim. Evet, oyunumuz hem bilgisayarda hem de Android oyunda nasıl oynanabilir? Yani mesela ona göre bir kod yazacağız. İlk önce şuradaki kısım, görüyorsunuz buraları. Bir kesiyorum ve şuraya diyorum. Public void oyun diyorum. Burada çalıştıracağım yani. Buraya yönlendirip çalıştıracağım.
Oyun diyorum. Çalıştır. Ve şimdi geliyorum. Şuraya diyorum ki if application platform diyorum. Platform görüldüğü gibi. Bakın şuradan platform deyince runtime platform diye yanında çıkıyor. Böyle kolaylıklara dikkat edin. Daha kolay bulursunuz kodlara. Platform, runtime platform. Ve buradan görüyorsunuz dolu var. Android yazıyor mesela gördüğünüz gibi. Windows Editor. Şu an bizde çalışan o. Ya da eğer Windows Player'da da çalışıyorsa bu şekilde olsun. Yani Windows Player. Yani Windows'lu bir bilgisayarda çalıştığı zaman farenin tıklanmasına bakacak. Android bir cihazda fare olmadığı için o zaman ne olacak? Yani olmayacak. Bir bilgisayarda da bir dokunmatik olmadığı için yani o zaman da oyunumuz oynanmayacak. Yani hata verecek. Şimdi diyorum ki bu tarafa da else if diyorum. Application aynı şekilde platform eşitse runtime platform Android diyorum. Ve şuraya diyorum ki şimdi tekrar bir if açıyorum. Input diyorum. Input'la mouse butonu falan aldık. Get touch gibi bir komutumuz var görüldüğü gibi. Bir de touch count, yani tıklanma sayısı sıfırdan büyükse, yani bir tıklanma varsa ve input diyorum. Eğer bu şekilde bırakırsak o zaman bir tıklamamızda 3 tıklama gibi bir şeyler algılayabilir. Yani oyunda sorun çıkartır. Düzgün olmaz oyunumuz, hatalı olur. O yüzden yani bir tane daha bir şey başlayacağız. Diyeceğiz ki eğer bir tane tıklamayı alıyoruz, sıfırıncı tıklamayı ve diyorum ki phase'e, yani tıklamaya başladıysak diyeceğiz. Yani o zaman ne olacak? Sadece bir tıklamayı alacak. Fazladan ikinci, üçüncü tıklamayı almayacak. Yani biz bir ekranı tıkladığımız zaman bazen 2-3 kere tıklamış gibi oluruz yani. O zaman da bu hata olur. Yani ekrana stacklarımız düzgün parçalanmaz. Şöyle etrafa dağılır gibi bir şeyler olur. Deneyebilirsiniz isterseniz, nasıl oluyormuş göreyim derseniz. Oyun çalıştır ve daha sonra tekrar şu kodları yazalım. Şimdi bunu yazdıktan sonra bir tane burada bir test edelim. Burada çalışıyor mu? Şuradan durdurduk. Evet, şu an hareket ediliyor. Basıyorum. Çalışıyor görüldüğü gibi oyunumuz. Telefonda da çalışıyordur. Ben test ettim bir tane. Buraya gelmedi bunları yapmadan önce. Siz de test edebilirsiniz. Şimdi APK çıktısı nasıl alacağız? Oyunumuz şu an tamam. Görüldüğü gibi. Boyutları ayarladık. Cihazımıza göre dokunmatik işleme yaptık. Diyorum ki mesela burada PC mesela Switch Platform, Android Switch Platform. Yani Android'i seçtiğimiz zaman burada mesela ben PC seçeyim. Sizde ilk baş bu şekildedir büyük ihtimal. Android'i sonra seçiyorum. Switch Platform. Yani buradan platformu seçiyorum. Bir dondu mu, ne oldu?
Oyunumuz dondu. Yani Unity dondu. Evet, şimdi geldi. Yani bu şekilde yapıyorum. Switch platformu yapıyorum. Buradaki belki ayarlar Android'e özgü olduğu için ilk baş siz burada PC'yi seçtiyseniz belki gözükmeyebilir. Yani mesela yaptım ben. Şu an o portrait falan gözüküyor mu? Hayır, gözükmüyor. Görüldüğü gibi. Yani buna da dikkat edelim o zaman. Android Switch platform dedik. Biraz herhalde Android seçmesi uzun mu sürüyor? Aslında kolay seçiyordu daha önce yaptıklarımda. Bekleyelim bakalım. Bekliyoruz. Hala gelmedi. Evet, geldi. Şimdi diyorum ki Player Settings diyorum. Buraya tıklıyorum. İlk önce şurada sizde yazacak ki Company Name yazacak. Buraya işte ben Reha Studio yazdım. Görüldüğü gibi. Daha sonra Other Settings'e giriyoruz. Şurayı da yazın. Yoksa bunları yapmazsanız hata verir. Çıktıyı alamazsınız bu iş. Bu iki işlemi yazmazsanız çıktıyı alamazsınız. Burada da Company, Default Company gibi bir şeyler yazıyor işte. Com diyorum bakın. Reha diyorum. Sonra bir tane daha nokta koyuyorum. En sonunda oyunun ismini yazıyorum. Stack diyorum. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz bunu. Şurada Android streamler en düşük. Hangisinde çalışacak filan o ayarlar var. Ben bir tane de şey ayarından bahsedeceğim. Rotation telefon diye mesela hep dik tutulsun ya da hep yan tutulsun. Diyorum ki portrait diyorum burada. Bunu yaptıktan sonra yani telefonumuz dik bir şekilde çalışacak. Yani oyun yana sağa sola döndüremeyeceğiz. Evet, gördük. Bunu yaptıktan sonra diyorum ki build diyorum. Bana nereye çıktı vereceğini, nerede çıktı istediğini soruyor. Yerimizi seçiyoruz, ismini yazıyoruz ve kaydediyoruz. Bu işlem belki biraz uzun sürebilir. Yani bir dakika uzun dediğimde sürebilir yani. Bekleyeceksiniz. Eğer bu tuşlar kapalıysa o zaman Unity'de Android kısımlarını yüklememişsiniz demektir. Unity installer'da tekrar bir açın, eğer oradan yükleniyorsa tekrar yükleyin. Olmadı yeniden yüklemeniz gerekebilir eğer buralar açık değilse. Oyunun yani Unity'yi ilk baş yüklerken Android'i yüklememişsiniz demektir. Evet, yaptık. Bize çıktıyı verdi. Bundan sonra telefonunuza atıyorsunuz. Yani test edebilirsiniz telefonunuza atıp. Android uyarlama dersimiz de bu kadar. Stack oyunumuzda. Benim için teşekkür ederim.